Arkadaşlar merhaba.
Merhaba.
Gördüğünüz gibi hepimiz maskeliyiz.
Merhaba. Maskeli Beşler.
Çünkü neden?
Merhaba.
Markete gidiyoruz, alışverişe gidiyoruz arkadaşlar.
Evet.
Evet, beraber alışveriş yapacağız şimdi. Almila'nın da şeyleri bitti. Canlı dersleri yeni bitti.
Dersleri.
O yüzden de onu da aldık. Gidiyoruz.
Ay, maske çok sıktı arkadaşlar. Bir de böyle düğüm yaptı.
2 tane vardı sende. Diğeri nerede? İçinde mi?
Diğeri hayır. Bir şeyde koltukta.
Ha, tamam. Markete girince çift maske hepimiz biliyorsun. O zaman markette görüşürüz arkadaşlar.
Evet, görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.
Şimdilik. <laughs> Biraz da şöyle etrafı göstereyim istedim arkadaşlar. Kalabalık yani, değil mi Emrah? Son gün ya, yarın tam kapanmaya giriyoruz arkadaşlar. O yüzden anladım, evet.
Aynen arkadaşlar. Yarın saat
Öyle bayağı bir telaş var. Bakın insanlar hep şeyde yani. Alışveriş telaşındalar. Şimdi biz de alışverişimizi yapalım.
3 hafta 21 gün.
Evimize gidelim. Evet, 3 hafta. Ne aldın?
Aslında daha fazla alırım karantinada olduğumuz için ama.
Neyse onları sonra telefonla da sipariş veririz markete.
Hayır, çok bekleyeceğiz.
Koy bakalım.
Kız yine dondurma almış bu. Yine dondurma kapmış.
<laughs>
He?
Almila çok kalabalık. Bakar mısınız? Hemen çıkmamız lazım Almila.
Çok kalabalık arkadaşlar.
Çok kalabalık.
Hani karantinaya geçiyoruz ya. Market full insan.
Eldivenlerini de çıkarma. Aynen. Sırayı bekliyoruz şimdi.
Haftalık vallahi 3 haftalık alışverişimizi yaptık.
Evet. Arkadaşlar bitti. Nihayet çıkabildik. Çok fazla şey yapamadık da kalabalıktan.
Çekemedik. Çok kalabalık
Çok kalabalıktı. Hatta bir olay da başımıza geldi. Anlatalım onu size, değil mi? HES koduyla giriş yapıyoruz biliyorsunuz.
Evet.
Bir tane koronalı gelmiş arkadaşlar. Ama içeri almamışlar tabii. HES kodundan pozitif olduğu çıkmış. Ve biz de kızdık tabii, marketteki herkes duydu. Koronalı olduğu halde nasıl dışarı çıkmış karantinada. Allah korusun değil mi yani Almila?
Yani.
Ya HES kodunu sormasalardı, içeri girseydi hepimizi pozitif yapmıştı yani. Heh, eşyalarımız da tamam. Emrah abiniz de oradan bir yandan yerleştiriyor. Bakayım ona ben. Emrah, şimdiye kadar yaptığımız en zor alışverişti değil mi?
Ya çok kalabalık, öyle bir şey yok.
Çok aşırı kalabalıktı arkadaşlar. Artık
2 hafta sonra hala buradaysak demek ki bir şey olmamış.
<laughs> dua edin arkadaşlar da bir sıkıntı olmuş olmasın ya.
Haydi.
Vallahi çift maske rağmen. Evet, şimdi sepeti götürecek. O zaman ben arabaya biniyorum. Sen eldivenlerini de oradaki kartona atarsın. Almila, nasılsın?
Ve yorgun.
Ha?
İyi ve yorgun.
Sen neler aldın hiç ben göremedim var ya. Herkes birbirinden bağımsız alışveriş yaptı. Hızlı hızlı.
Vallahi.
Hiç göremedim neler aldın.
Ben kaç tane aldım biliyor musunuz arkadaşlar?
Sen sadece dondurmalarını aldın. İçin rahatladı mı dondurmalarını alınca?
Dondurma şey aldım. Dondurma. Üçümüze dondurma aldım.
Hı hı.
Ondan sonra çikolata, çikolata, çikolata.
Çikolata, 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 dondurma. Almila'nın aldıkları.
4. 5 tane şey aldım.
<laughs>
Başka bir şey yok.
Başka bir şey yok. Şimdi eve gidiyoruz.
Bir düşünsenize arkadaşlar, karantinada olduğumuz için var.
Yani var ya, herkes deli gibi alışveriş yapıyor yani.
Aynen.
3 hafta şimdi kapalı olacağı için. Gerçi marketler açık.
Evet.
Ama
Ama aileyle gidemiyoruz. Bir kişi gidiyor.
aynen artık evet, tek kişi gidecek. Hadi baba geliyor, ben de geçeyim öne.
Neyse, bay bay.
Kapını kapatıyorum.
Bay bay.
Evet, nihayet şimdi arabaya bindik. Kemerimizi de bağlayalım. Evimize gidelim artık. Ne diyorsunuz?
Gidelim.
Gidelim.
Gidelim. Bir daha da çıkmayalım yine. Marketten markete çıkıyoruz zaten arkadaşlar. Çok dışarı çıkmıyoruz. Kimseyle de görüşmüyoruz. Bu şekilde.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz arkadaşlar. Kemerimi takamadım. <laughs> Hoppa, tamam. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Hoşçakalın.
Bay
Bay bay.
Görüşürüz.
bay.
Bay bay.
Görüşürüz.